İstanbul ve başkent Ankara gibi tüm Türkiye'de 65 yaş üstü olanlar 6 saatlik iznin keyfini çıkardı. Samsun'da sahilde balık tutanlar da vardı, sevinçten göbek atan da. Bursa'da ise Nilüfer Belediyesi Roman Orkestrası çaldı, 65 yaş üstü vatandaşlar çifte telli oynadı.
Ben 200 saatte koşarım, sporumu yaparım.
Kimi yürüdü, kimi koştu, kimi sevinçten oynadı. Gün onların günüydü. 65 yaş üstü 6 saatin tadını çıkarmaya çalıştı.
Evde spor yapamadınız herhalde.
Vallahi bugünlerde yapamadık.
Beyefendi şapkasını da takmış, maskesini de giymiş, güneş gözlüğünü de takmış.
Doğrudur.
Ve sokağa da öyle çıkmış. 65 yaş üstü vatandaşlar bakın o kadar duyarlılar ki aralarında ikişer metre mesafe var ve öyle sohbet ediyorlar. Sokağa çıkma kısıtlamasından yararlanan bir beyefendi bakın kayaların üzerinde elinde tesbihle <laughs> beraber denizi izliyor. Hemen ileride görüyorsunuz bir beyefendi de balık avlıyor.
Sahilde balık tutan da vardı, göbek atan da.
Bu ne coşku efendim böyle?
Valla bu yaşlıların 2 aylık hasretini gidermek için içimizi açıyoruz.
Oynamayı seviyorsunuz herhalde.
Sevmem mi oynamayı? Oynama sevilmez. Bunun yaşlısı, ihtiyarı yok bunun. İlla ki oyun oyundur, müzik müziktir. Müzik ruhun gıdası, oyun ruhun gıdası.
İyot alıyoruz, temiz hava alıyoruz.
İyot alıyoruz.
Bir de şöyle bir yürüyüş yapmış oluyoruz. Kaslarımız biraz kuvvetlensin. Dolaşıyoruz işte böyle. Geçen hafta 5 kilometre yol yürüdük.
Daha güzel oluyor.
5 kilometreden belki de fazladır yani. Eve gittim ki nasıl <laughs> her tarafım ağrıyor ertesi gün.
Görüyorsunuz Samsun'da 65 yaş üstü genç delikanlıyla birlikte koşuyoruz biz de. O kendisi herhalde bir tur attı burada bir 400 metre.
12'den sonra bize serbest. 65 yaşlar olduğu için ben de geliyorum o şeyi değerlendiriyorum vaktimi. Spor yapıyorum ben. Sporu seven bir insanım. Sporsuz da yapamam. Onun için şurada 200 saatim kaldı. Biraz daha koşacağım ondan sonra.
Vallahi maşallahınız var, ben yoruldum şu anda.
Ya ben öyle.
Ben çekiliyorum.
Ben hayatım sporla geçiyor.
Oh.
Sporu seven bir insanım.
Ay ben yoruldum.